Selamlar, sevgiler herkese, mutlu haftalar diliyorum. Yılın ilk sorusu neydi? Hayatımızda en fazla enerjimizi tüketen şeyler neler? Ve biz bunları değiştirmek için bir adım attık mı diye sordum size. Hafta sorusunun cevabıyla geldim, karşınızdayım. Şimdi bizim hayatımızda emiciler var, enerji emicileri var. Nedir bunlar? İşte bizim çok fazla sosyal medyaya bağımlı olmamız belki, belki madde bağımlılıklarımız, alkol gibi. Sonrasında kötü beslenme, düzensiz uyku, en önemlisi kimseye hayır diyememe, sınırlarımızı belirleyememe, değil mi? Bu çok ciddi bir faktör aslında. Herkese evet dediğimizde kendimizden çok fazla ödün veriyoruz arkadaşlar. Sürekli erteleme alışkanlıklarımız. Bunlar için küçük egzersizler yapılabiliyor. Gün içerisinde minik minik hedeflerle erteleme alışkanlığımıza aslında bir nebze son verebiliyoruz. Aynı şekilde sosyal medya için de böyle minik minik teneffüsler yapabiliyoruz aslında kendimize. Özellikle çalışmamız gereken konu bizim her şeye evet demeden sınırlarımızı net bir şekilde belirleyip artık hayır demeyi minik minik öğrenmemiz. Aslında biz biliyoruz ki hayır dediğimizde artık bunu ben birçok kez söyledim. Kişiye değil, şahsa değil, teklifine hayır dediğimizi kendi beynimize bunu adeta empoze etmemiz lazım. Diğeri karşı tarafın algısıyla ilgili bir durumdur. Ona ben karışamam. Ben onun teklifine hayır diyorum. Bunun altını kalın kalın fontlarla çiziyorum. Sizin enerjinizi tüketmesine izin vermeyin. Başa da çıkamıyorsanız ben buradayım. Size seve seve yardımcı olabilirim. Sevgiler sunuyorum. Yeni haftanın yeni sorusunda görüşene kadar, o zamana kadar da hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın sevgiler.